Ayın sultanı, hoş geldin Ramazan. Hayırlı Ramazanlar.
Mutlaka Allah bizimledir. Hayırlı Ramazanlar.
Avuç içinde sakladığın tüm dualar kabul olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Hangi söze dolarsa dua, Allah'a ulaşırsa nur olur. Hayırlı Ramazanlar.
İyilik bir sadakadır. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan huzur, bereket ve paylaşımdır. <laughs> Hayırlı Ramazanlar. Oruç sabrın yarısıdır. Hayırlı Ramazanlar. Bu Ramazan ayı kalbinize teselli, ruhunuza ilaç olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Bir defa mazlum olsan da bir defa zalim olma. Hayırlı Ramazanlar.
Edep ve ahlak tekrar tekrar giydiğimiz en güzel elbisedir. Hayırlı Ramazanlar.
Dünyada sıkışmış kalbimizi rahmetinle genişlet Allah'ım. Hayırlı Ramazanlar.
Dert yoruyorsa yüreğimi, Rabbim o dertten kurtarsın bizi. Hayırlı Ramazanlar.
Allah hiç kimseye taşıyabileceğinden daha fazla yük yüklemez. Hayırlı Ramazanlar.
Bence en güzel incelik Allah'a karşı mahcup hissetmektir. Hayırlı Ramazanlar.
Allah size kulum senden razıyım desin inşallah. Hayırlı Ramazanlar.
Allah'ım kalbimizi, gözümüzü, gönlümüzü nurlu kıl. Hayırlı Ramazanlar.
Allah hayırdan şer, şerden hayır çıkarır. Her şeyi hayra çıkar Allah'ım. İyi Ramazanlar.
Semaya, dillerin duaya, gönüllerin Mevla'ya yöneldiği Ay geldi.
Ay.
Hayırlı Ramazanlar.
Bu ayda Allah iyiliklerimizin birebir soframıza Halil İbrahim bereketi versin. Hayırlı Ramazanlar.
İyilikleri unut. Onları konuşarak değersizleşme.
Hayırlı Ramazanlar. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Hayırlı Ramazanlar.
Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu kurtuluş, hayırlı Ramazanlar.
Güçlükler karşısında sabrımızı, güzellikler karşısında umudumuzu daim kıl Allah'ım. Hayırlı Ramazanlar.
Kabul edemediği duanın ellerini semaya açtırmaz. Hayırlı Ramazanlar.
İnsan niyet ile nasip arasında bir çizgide yaşar. Hayırlı Ramazanlar.
Unutma ki güzel bir karakter güzel bir yüzden daha kıymetlidir. Hayırlı Ramazanlar.